Merhaba arkadaşlar, ben Zaya. Sohbet videosunun ikincisiyle beraberiz. İlkinin sonlarında animeler hakkında konuşabiliriz demiştim. Topluluktan bazı sorular aldım sizden ve onları cevaplayacağım. Lanet olsun ki bu videoyu üç dördüncü kez falan çekiyorum. Sürekli seste bir sıkıntı olduğu için karar veremedim. <laughs> Umarım bu videoda olacaktır. Yani bu cevaplarda. Noragami X X demiş ki Noragami'nin ilk sezonunu izledim bu arada. İkincisini sanırım izlemedim. Köpeğini unutmazsan göstermeyi düşünüyordun demiş. Göstereyim. Tatlı bir videosu var. Geçenki videoda sürekli havlıyordu. Adı Cooper. Bahçeden <laughs> hav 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 videoyu biraz bozdu ama olsun. O da tuzu biberi oldu diyelim. Animeler hakkında da Naruto izledim bilmiyorum. Hakkında en sevdiğin kişileri merak ediyorum. Naruto'da en sevdiğim kişi yine Naruto'nun kendisi. Yani o mücadeleci ruhunu seviyordum. İyiydi. Himawari karakteri var. Himawara da olabilir Boruto'da. Yani bayağı tatlı bir karakter. Kliplerini falan izliyorum <laughs> YouTube üzerinde. Sırf onun yüzünden Boruto'ya başlayacağım diye korkuyorum yani. Bilindik animeler hakkında da düşüncelerimi sormuş. Bilindik animeler popülariteye hitap ettiği için seviliyor zaten. O yüzden başarılı animeler oluyor. Yani uzun bir süre en sevdiğim anime Sword Art Online'dı. Sonra değişti mi derseniz neyse onları cevaplarız yine. Sıradaki soruya geçeyim. Moon Lady demiş ki en sevdiğin anime karakteri. Belli ben sevdiğim karakter yok. Çünkü A karakterin A animesindeki bir karakter B animesindeki bir karaktere göre kıyas yapamıyorum. Ama böyle spesifik olarak düşünürsem Ishida, kanalımdaki, kanalımdaki resim zaten Ishida olabilir çünkü karakter bana benziyor. Yani benim ya bana biraz daha dokundu o karakter. Çünkü örtüşüyor benle. Ben de küçükken böyle bir zorba bir karakterdim ve sonradan pişmanlığını yaşayan biriyim. Aynı Ishida gibi. Böyle kilolu kızlara falan laf atardım. Ee, böyle işte fiziki özellikler dalga geçerdim falan. Bayağı aslında eziklik. Yani bunun pişmanlığını yaşıyorum. Anime de bunu yansıtıyor zaten. O yüzden biraz daha bende yeri ayrı diyebilirim Ishida'nın. Anime çizgi film diyenlere ne diyorsun sorusuna da cevabım <laughs> yani normal. Yani yanlış bir şey demiyorlar aslında. Anime dediğimizde Japon tarzı çizgi filmler. Yani bu Amerikan batı tarzı, western tarzı çizim konulara göre e, bu Japonların da kendi tarzı şeklinde çizgi filmler. Yani anime dediğimizde animasyon aslında, çizgi animasyon. O yüzden çok kasmamak lazım. Bu konu neden bu kadar kasıldı hiç anlamıyorum. Melike demiş ki en sevdiğin anime ve o animedeki shiplerin. Ee, en sevdiğim anime hmm, dediğim gibi Sword Art Online'dı. Özellikle ilk on dört bölüm. Hani Kurtlar Vadisi ilk doksan yedi bölüm gibi. İlk ark bayağı güzeldi. Uzun zamanlar en sevdiğim anime oldu. Ama bayağı bayağı unuttum. Yani şu aralar en sevdiğim anime soracak olursanız birinci sıra Haikyuu ya da Bakuman olurdu. Çünkü benim en sevdiğim anime yani şeydir. Her bölüm beni heyecanlandıran, ertesi bölümü böyle merakla açtıran animeler oluyor ve bu ikisi benim için en tepe noktada. Ve shiplerim, hmm, <laughs> Haikyuu'da kimi shipleyeyim ki şimdi mesela? <laughs> Kageyama ile Hinata'yı mı shipleyeyim mesela? <laughs> O yüzden bilmiyorum, bu ship işine girersek çıkamayız herhalde. Koe no Katachi'den sevdiğin karakter Ishida mı? Evet, bunu önceki bölümde açıkladım. Ee, iş, önceki bölüm ne? Önceki Soruda cevapladım. Artık birkaç kere çekince beynim sulandı herhalde. Ishida ve Nishimiya'yı shipliyor musun? Evet, shipliyorum yani. Gayet iyi karakterlerdi, anlaşan karakterlerdi ama yani spoiler olacak. Manganın finali çok saçma bir hal aldı ve bitti. Yani hiçbir şey anlamadık. <laughs> Keşke en azından aralarında bazı sürtüşmeler olsaydı yani bir şey olsalardı iyi olurdu. Sıradaki soru Asya Ecrin Öztürk demiş ki animeler hakkında ne düşünüyorsun? Yani güzel animeler, güzel seriler hoş ama bir o kadar da boktan vasat animeler de var. O yüzden bir şey demeyeceğim. Yani iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. En sevdiğim anime dediğim gibi Haikyuu, Bakuman olabilir. Animeye yeni başlayan insanlar için sıkılmayacak animeler önerir misin? Yani ben ilk başladığım dediğim gibi Sword Art Online'la başlardım. Naruto sonra Sword Art Online'la devam etmiştim. Ya o yüzden Sword Art Online beni bayağı etkilemişti. Yani hoşuma gitmişti. Yeni başlayacaklar için iyi. Herhalde şu an izlesem ben Sword Art Online'ın aynı etkiyi bırakmayacağına eminim. Onun dışında Tokyo Ghoul'la başlıyor çoğu kişi animeye ve seviyorlar. Aslında Tokyo Ghoul o kadar da güzel bir anime değil yani. Genellikle yeni başladıkları için hoşuna gidiyor bence. Keza ben Tokyo Ghoul izlerken çok sıkılmıştım. Eminim çok seveni var. Belki bana kızacaksınız ama yani belli bir anime ne bileyim bilgisi mi denir, kültürü mü denir oluştuktan sonra bu tarz seriler çok saçma gelmeye başlıyor. My Hero Academia animeleri hakkında konuşalım. Animeleri. Neyse. Tatlı bir shonen'di. Yani shonen sevenler için fazlasıyla iyi bir animeydi ve bayağı da popüler oldu. Yani sırf All Might ve Bakugo için izlenebilir diyebilirim yani. Çünkü ben şey ana karakterlerini sevmiyorum böyle sulu göz sürekli ya onu yapacağım bunu yapacağım diye güçlenmesini beklediğimiz karakterleri pek sevmiyorum. O yüzden biraz ha, Midoriya okey değilim ama neyse. Sonlara doğru adam oldu o da. Diğer bir soruda ise profilindeki animenin ismini Koe no Katachi. Anime iyi izlemenizi öneririm. Animeden kastım da şey, dizi değil bu arada, anime filmi. Önerdiğin animeler. Doktor Stone'u önerebilirim size. Çok harika bir bilim kurgu animesi. Konusu gerçekten yani diğer animeler nazaran gerçekten bayağı iyi. Yani benim çok hoşuma gitmişti. Onun dışında dediğim gibi izlemediyseniz Bakuman'ı da öneririm. Haikyuu zaten bayağı popüler bir anime. İzleyen çoktur, izlemediyseniz de öneririm yani. Şu anda çevirdiğim bir videoda yok. Ee, şu aralar başka bir Gacha Club dizisinin üzerinde çalışıyorum. O yüzden biraz biraz video düzenimi bozdum. Ee, farkındaysanız eskisi kadar çok çeviri atmıyorum çünkü gelişmekle meşguldüm. Umarım bu gösterdiğim çabanın <laughs> emeğini alırım bu videoda. Hala çabalıyorum. Bitecek bakalım. Bu arada İngilizce olarak yapacağım diziyi. Ama Türkçe çeviri de koyacağım YouTube üzerinden. O yüzden sıkıntı yok. Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Sıradaki soru My Hero Academia'da favori ship'in nedir demiş. Yani bayağı izlemedim. üç sezonu bitirdikten sonra bakmadım yani. O yüzden pek aklımda değil. Herhalde en son Uraraka'yla Midoriya bayağı iyi anlaşıyordu diye hatırlıyorum. Herhalde onları <laughs> shiplerim, bilmiyorum, pek hiçbir şeyine girmedim açıkçası. Şehriban demiş ki birkaç tane spor türüne ait anime önerisi yapar mısın? Şimdi dediğim gibi ben bir Haikyuu izledim. Onun dışında spor animesi bir Slam Dunk'ın başlarını izlemiştim diye hatırlıyorum. Fazla izlemedim. Ki sen spor türüne ait anime sorduysan mutlaka izlemişsindir diye düşünüyorum. Onun dışında Kuroko no Basket bilindik. Başka da bilmiyorum. Animeleri nereden izliyorsun demiş. Yani ben mesela bir animenin ismini biliyorsam yanına Türk anime ekliyorum, öyle izliyorum. Yani bir anime ismini biliyorsan yanına platformun adını yazsan ona ulaşabilirsin. Melika demiş ki bir anime önerisinde bulunabilir misin? Önceki sorularda cevapladım. Onları kesin izleyin bak.
Doğa Yılmaz eski <laughs> takipçim, bayağıdır beni takip ediyor ve her videoda kendini görebilirsiniz. Sevdiğim bir takipçim demiş. Komedi türü animelerini sever misin? Evet, çok severim. Hatta Seto no Hanayome diye bir anime var, böyle iki bin altıların animesi falan, eski tarz ama hangi animeleri izlemedin ama izlemek istiyorsun? Attack on Titan'ın final sezonu bitmesini bekliyorum. Onu izleyeceğim. Sword Art Online Alicizations'ın e, tamamını izlemedim. Onu bitirmem lazım. Onun dışında Black Clover biraz birikti. yüz elli üçüncü bölümü falan izledim. Daha da birikiyor. Onları da izleyeceğim herhalde. Abi bir de Doktor Stone'un ikinci sezonu gelecek. Onu izleyeceğim. Hunter x Hunter izledim mi? Hayır, izlemedim ama oradan bir Killua'yı biliyorum sanırım aklımda kalan. Bayağı da <laughs> galiba uzun bir animeydi. Başlar mıyım bilmiyorum ama belki başlarım. Manga okuyor musun? Genelde pek manga okumam. Ne sıklıkla anime izlersin ve şu an izlediğin anime var mı? Pek sık izlemem aslında bana <laughs> soracak olursanız. Sadece böyle tadımlık izlerim. Bir böyle uzun maraton işte dediğim gibi Black Clover'da bayağı bir uzun maraton gibi bir şey oldu bana. İzlemem. Özellikle son zamanlarda fazla izlemiyorum. Sadece kafamı estikçe böyle sıkıldıkça böyle bir iki bölüm açar izlerim. Onun dışında pek böyle ekrana kilitlediğim olmaz kendimi. Sıradaki soruda İclal demiş ki Haikyuu izledim mi? İzlediysen favori karakterin kim? Evet izledim. Bayağı da sevdim yani. Çok hoşuma gitti. Yani voleybol sevmeyen, yani voleybolla alakası olmayan birisini bile voleybol iter yani, öyle bir anime. Favori karakterim de Oikawa'ydı. Final şeyinde, final dediğim de şey, son gelen sezonda da birazcık görebildik kendisini, o yüzden <laughs> mutluyuz. Sailor Moon izlemiyorum. Ee, yani eski kült bir anime diye biliyorum. Başlayacağımı da düşünmüyorum sanırım ya. <laughs> Kaçamelek demiş ki nasılsın, iyiyim. Sen nasılsın, yorumlara yazarsın nasıl olduğunu. En sevdiğin oyun ne? Pek anime ile alakası yok ama cevaplayalım bari. Gerçi nasılsın da neyse. En sevdiğim oyun The Elder Scrolls serisinin oyunlarını seviyorum. Bana sarıl demişsin. Ee, yani biraz üşendim açıkçası. Küçükken en sevdiğin çizgi film ne sorusuna da en sevdiğim çizgi film Bakugan'la Ben ten'di. Cartoon Network çizgi filmlerini bayağı severdim. E, sorular bu kadardı. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bir dahaki sohbet videosunda görüşürüz. Şimdilik kendi Gacha Club filme dizime odaklanıyorum. Çeviri videosu belki gelir bir tane. Avrupa Fatmış, belki onu çeviririm. Onun dışında bilmiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.